İçeriden bir köpek sesi geliyor. Maalesef yapacak hiçbir şey yok. Bir köpek sığmış içeri. Kalmış. İnanılmaz. Siz şimdi burayı bilmiyorsunuz tabi. Burası Antakya'nın Bağdat Caddesi. Bu askerler bugün geldiler abi. Hiç yoklardı. Bu sabah geldiler. Yapabilecekleri hiçbir şey yok. Onlar da hayatımda ilk defa böyle bir şey görmüş. Deli gibi sağa sola bakıyorlar. Bu insanlar enkazların üzerinden kendi enkaz alanlarına ulaşmaya çalışıyorlar. Şu gördüğünüz insanlar. Burası meşhur Antakya'nın tarihi hükümet konağı. Gördüğünüz üzere. Seda hiçbir şey yok Seda. Hiçbir şey kalmamış şehirde. Meşhur hükümet konağı burası. Mustafa Kemal'in Hatay Cumhuriyeti ilan ettiği bina. Yani burası Taksim Meydanı gibi düşünün. Biz şimdi inanılmaz. Nasıl tarif edilir bilmiyorum. Şimdi burayı bilmemiz lazım. Bu askerler bu sabah geldiler. Bu sabah size videosunu attıklarım. Ona da ne yaptığını bilmiyor. Herhangi bir kurtarma ekibi yok. Onlar da komadalar. Şimdi şu ileride gördüğünüz yerde binanın